İslam mezhepleri tarihi çıkmış vize soruları. 1. Aşağıdakilerden hangisi ilk dönem Şii kavramlardan biri değildir? Direkt cevap okuyoruz. C. Ayetullahil Uzma. İlk Şii fikirler ve hareketler aşağıdakilerden hangisine nispet edilerek şekillenmeye başlamıştır? C. Muhammed bin el-Hanefiye. Aşağıdakilerden hangisi haricilerin ilk söylemleri arasında yer alır? B. Hüküm ancak Allah. Aşağıdakilerden hangisi İmamiye'de Gaybeti Suğra döneminin naiplerinden, sefirlerinden birisi değildir? D. Abdullah bin Vehb Er-Rasibi. Mefdulun imametinin meşruiyeti denilince aşağıdaki Zeydi fırkalardan akla hangisi gelir? E. Betriye. Aşağıdakilerden hangisi Hazar bölgesinde ortaya çıkan Zeydi fırkalardandır? A. Nasiriye. İmamın Allah'ın kitabından ayrılması veya halka zulmedip adaletsiz davranması durumunda azledilmesi gerektiği fikri haricilerin aşağıdaki hangi prensipleri gereğidir? E. El emru bil maruf ve nehyü anil münker. Aşağıdakilerden hangisi günümüz İran İmamiye Şiasının ulema sınıfından birisi değildir? D. Mütekellim. Makalatul İslamiyyin adlı klasik İslam mezhepleri tarihi eserinin yazarı hangisidir? C. Eşari.
Bir tanem.
Evet, reklam verdi. Zeydilerin Mutezili görüşleri benimsemesine zemin hazırlayan kişi aşağıdakilerden hangisidir? E. Kasım Ressi. Mezheplerin ortaya çıkışında en önemli etken hangisidir? Egemenlik. İmamın Allah'ın kitabından ayrılması veya halka zulmedip adaletsiz davranması durumunda azledilmesi gerektiği fikri haricilerin aşağıdaki hangi prensipleri gereğidir? El emru bil maruf ve nehyi anil münker. İmamiye'nin bir fırka olarak tam oluşumu aşağıdaki olayların hangisinin gerçekleşmesinden sonradır? Gaybeti Suğra. Aşağıdakilerden hangisi Şia'ya göre Hazreti Ali'nin imametine delil olarak gösterilen ayet ya da hadis kavramlarından biri değildir?
E. Marika hadisi. Aşağıdakilerden hangisi Şia'nın kabul ettiği dört hadis kitabının yazarlarından birisidir? A. Küleyni. Aşağıdakilerden hangisi İmamiye'de Gaybeti Suğra döneminin naiplerinden, sefirlerinden birisi değildir? Abdullah bin Vehb Er-Rasibi. Kırtas olayı aşağıdaki hangi hususla ilgilidir? Hazreti Peygamber'in vasiyet için kağıt kalem istemesiyle. Mihne sürecinde işkenceye maruz kalan mezhep imamı hangisidir? İmam Ahmet bin Hanbel. Aşağıdakilerden hangisi İmamiye'nin kabul ettiği tevhid çeşitlerinden birisidir? Tevhidi sıfat. Aşağıdakilerden hangisi Şia'ya göre Hazreti Ali'nin imametine delil olarak gösterilen ayet ya da hadis kavramlarından biri değildir? Marika hadisi.